Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimni ma yenfa'uni ve enfa'ni bima allamteni ve zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Evet kıymetli kardeşlerimiz, otuz beş babın hepsini de ayrı ayrı açıkladık Allah'ın izniyle. Bundan sonra otuz beş bab ile alakalı bir takım malumatlar verilecek. Sümme, sonra i'lem, bil ki ennel fi'lel munhasaru, şüphesiz ki bu toplanıp bir araya getirilmiş bu fiil, yani bu fiiller, bu bablardan bahsediliyor. Fi hazihil ebvabi, bu bablardaki fiiller, imma sülasiyyun, ya sülasidir, mücerredun salimun, sülasi mücerred salimdir. Yani e, soyut bütün harflerinde de hem e, zait harf, fazladan bir harf söz konusu değil, mücerred, hem de salim. Bu harflerin her birisinde de elif, vav, ya, hemze ve şedde söz konusu değil. Onun için bunlardan salim olduğu için, bunlardan ari olduğu için salim deniliyor bunlara. Nahu kerume, kaf, ra ve mim. Kerume cömert oldu manasında. Asil oldu, şerefli oldu manasında. Gördüğümüz gibi ne zait bir harf var ne de elif, vav, ya, hemze ve şedde gibi bir e, belirti söz konusu. Ve imma ya da sülasiyyun mücerredun, sülasi mücerrettir, gayrı salimdir. Sülasi mücerret olmasıyla birlikte elif, vav, ya, hemze ve şeddeden birisi bulunur. Nahu ve adede olduğu gibi. Fail fiilinde gördüğümüz gibi illetli harflerden birisi olan vav e, dahil olmuş, vav gelmiş. E, ne manada? Ve'ade, vaat etti manasında. Ve imma ya da rubaiyun mücerredun, rubai mücerrettir. Yani hem dört harfli fiildir, hem bu dört harfli fiillerin her birisi kendisine aittir. Yani zait yoktur. Salimdir. Yani elif, vav, ya, hemze ve şeddeden birisi yoktur. Nahu örnek dahrace, yuvarladı fiilinde olduğu gibi. Gördüğümüz gibi ne zait söz konusu ne de e, illetli harflerden birisi var. Ve imma ya rubaiyun mücerredun, rubai mücerreddir yine. Gayrı salimin ama e, elif, vav, ya, hemze ve şedde gibi e, illetli harflerden birisi var. Nahu vesvese. Vesvesede olduğu gibi. Vav hem başa hem de ortaya gelmiş. Vesvese verdi manasında. Ve imma ya sülasiyyun, sülasidir. Mezidun fihi. Sülasi iken kendisine fazladan bir harf dahil olmuş. Bir ya da birkaç harf. E, sülasiyun mezidun fihi. Evet. E, salimun E, salimdir. Yani elif, vav, ya, hemze ve şeddeden birisi yok. Nahu ekrame. E şimdi denilecek ki başta hemze var. E, ne alaka o zaman? Sülasi mezid dedik. Asli harflerinden, yani ziyade edilen harflerde olabilir. Ama asli harfi kerume olduğu için, asli harflerinde olmadığı için e, onun için yine sülasi mezidun fihi salim olarak geçiyor. E, elif, vav, ya, e, hemze ve şedde söz konusu olmadığı zaman asli harflerde başta, ortada, sonda da zait harf bulunsa bile o zait harflerden herhangi birisi de illetli harflere benzese bile yine de salim olarak kabul ediliyor. Ve imma ya da sülasiyun, sülasidir, mezidun fihi, sülasi mezittir. Yani sülasiler üzerine ziyade olan e, fiillerdir. Gayrı salimin ama gayrı salimdir. Nahu ev'adede olduğu gibi. Yine sülasi mezittir. Ee, normalde aslı veadedir. Veadeyken evade olduğu için sülasi mezid olmuştur. Mana değiştirmek için. Ee, ama baştaki hemze salimliğe, gayrı salimliğe herhangi bir şekilde tesir etmiyordu. Çünkü bu bir olan asıldan farklı bir asla geçirmek içindi buradaki hemze. Bu illetli harf olarak değerlendirilmez. Asli harflerinden e, birisinde, yani sülasi iken e, rubai haline geldiği için asli harflerinden birisinde var mı? Var. O zaman yine gayrı salimdir. E, elif, vav, ya, hemze ve şeddeden birisi, yani fail fiilinde söz konusu. Ve imma ya da rubaiyun mezidun fihi, rubai mezittir. Rubai iken üzerine harf ziyade olunanlardandır. Salimun, salimdir. Nahu tedahrace. Hem üzerine ziyade almış hem de elif, vav, ya, hemze ve şeddeden birisi söz konusu değil. Yuvarlandı manasında. Ve imma ya da rubaiyyun mezidun fihi, rubailer üzerine ziyade olunan fiillerdir. Gayrı salimin ama gayrı salimdir. Yani elif, vav, ya, hemze ve şedde e, vardır. Nahu tevesvesede olduğu gibi. Baştaki zaten e, rubai mezitlik için, ziyade için gelmişti. Zaten kendisi e, illet harflerinden de değil ama kendi asli harflerinden e, fael fiilinde gördüğümüz gibi aynel fiilinde de aynı şekilde vav söz konusu. Onun için gayrı salim olarak nitelendiriliyor. Ve yukalu ve denilir ki lihazihil aksami, bu aksamların her birisine, ve yukalu lihazihil aksami, bu kısımlara el aksamus semaniyetu, sekiz kısımlar denilir.
Sümme i'lem, sonra bil ki enne kulle fi'lin, şüphesiz ki mutlaka muhakkak ki e, kulle fi'lin, bütün fiiller imma sahihun, ya sahihtir. Sahih normalde sözlükte sağlam manasında. Ve huvellezi, o sahih ki, şimdi onu açıklıyor. Buradaki ıstılahi manası, sarf ilmiyle alakalı manasını açıklıyor. Leyse, değildir. Fi mukabeleti el fai vel ayni vel lami. Fa'el fiilinde, aynel fiilinde ve lamel fiilinde, bunların mukabilinde harfun min hurufil illeti. İlletli harflerden bir harf yoktur. Leyse, mümkün değildir. Böyle bir şey yoktur. Ve hiye, bunlar da o illetli harfler de el vavu vel ya'u vel elifu vel hemzetu ve tad'ifu. Tad'if de şedde manasındadır. Bunu unutmayalım. Salime de aynısını söylemiştik. Salimle sahih aynı manadadır. Nahu nasara'da olduğu gibi. Ve imma misalun, ya da misal fiildir. Misal normalde örnek manasında ama ıstılahi manası ve huvellezi, o misal ki yekunu olur fi mukabeleti faihi, fa'el fiilinin mukabilinde harfun, bir harf olur. Min hurufil illeti, illetli harflerden birisi. Nahu ve'ade, vaad etti fiilindeki fail fiiline mukabiline denk gelen vav gibi. Elif, vav, ya, hemze ve şeddeden birisi gelmiş. Onun için buna misal fiil denilir. Ve yesera, ve kolay kıldı manasında yesera fiilinde de aynı şekilde fail fiilinde ya gelmiş illetli harflerden. Ve imma ya da ecvefun, sözlükte ortada olmak, göğüs boşluğu gibi manası vardır. Ve huvellezi, o ecvef ki ıstılahi manasını anlatıyor. Şimdi sarf ilmiyle alakalı olan manasını anlatıyor. Yekunu olur fi mukabeleti aynihi. Aynel fiilinin mukabilinde harfun, bir harf vardır. Min hurufil illeti, illetli harflerden. Nahu kâle ve kâle. Gördüğümüz gibi fail fiil, aynel fiil ve lamel fiil, tam da aynel fiiline denk gelen yerde illetli harflerden hemze söz konusu. Elif söz konusu. Elif e, hareketsiz olandı. Hemze de harekeli elif ediniliyordu. Elif söz konusu burada. Ve imma ya da nakısun. Nakıs normalde eksik manasında ama burada ne manada? Istılahi manası ve huvellezi, ve o nakıs ki yekunu olur fi mukabeleti lamihi. Lamel fiilin mukabilinde harfun min hurufil illeti, illetli harflerden bir harf bulunur. Nahu gaza, gaza etti, savaştı ve rama attı mana e, e, kelimelerinde olduğu gibi. Lamel fiilinde gördüğümüz gibi illetli harflerden ya var.
Onun için buna nakıs fiil denilir. Ve imma lefifun ya da lefiftir. Lefif sözlükte kalabalık, bir araya gelmek gibi manası vardır. Ama ıstılahi manası ve huvellezi o lefif ki yekunu olur fihi onda harfani iki harf olur. Min hurufil illeti. İlletli harflerden iki tane olur o fiilde. Ve huve o da ala kısmeyn iki kısım üzeredir. El evvelu birincisi el lefiful makrun. Bir araya gelmiş olan, kendisinde e, bir arada e, bir araya gelinmişlik söz konusu olan lefif. Ve huvellezi o lefifil makrun ki makrun bir araya gelinmiş manasında, bitişi, bitiştirilmiş manasında yekunu olur fi mukabeleti aynihi ve lamihi. Aynel fiil ve lamel fiil yan yana yani. Feale dediğimiz zaman aynel fiil ve lamel fiil yan yana ya. Onun için makrun, bitiştirilmiş gibi bir manası var. Harfani iki harf bulunur. Min hazihil hurufi yani bu illetli harflerden. Nahu, tava ve kaviye. Tava katladı, dördü, kapattı gibi manası var. Hem aynel fiil hem de lamel fiilinde illetli harfler söz konusu. Bir arada olduğu için lefifil makrun, lefiful makrun denilmiştir. Bir araya getirilmiş, bitiştirilmiş lefif. Kaviyede de hakeza kaviye kuvvetli oldu manasında. Ve sani ikincisi, hani iki kısımdı ya lefifler. El lefiful mefruk, ayrılmış lefif. Ve huvellezi o lefifil mefruk ayrı, ayrık olan, ayrı kılınmış lefif ise yekunu olur fi mukabeleti faihi, fa'el fiilin mukabilinde ve lamihi ve lamel fiilinin mukabilinde harfani iki harf bulunur min hazihil hurufi illetli harflerden. Veka yeki fiillerinde olduğu gibi. Veka korudu, vikaye etti manasında. Gördüğümüz gibi fa'el fiil ve lamel fiilde e, ikisinde de illetli harf bulunduğu için arada da illetli harf olmayan bir harf, kaf harfi söz konusu olduğu için o kaf, kaf harfi de iki illetli harfi ayırdığı için lefifil, lefiful mefruk, ayrı kılınmış, ayrık lefif olarak nitelendirilmiş. Ve imma ya da mudaafun, mudaaf fiildir. Mudaaf nedir? Ve huvellezi o mudaaf ki yekûnu olur. Aynuhu ve lamuhu. Aynel fiilinde ve lamel fiilinde min cinsi vahidin. Hem aynel fiili hem de lamel fiili bir cins olur. Aynı harf olur. Nahu meddede olduğu gibi medde uzadı manasında. Asluhu medededir bunun aslı.
Huzifet hareketü dalil ula. Şimdi göstereceğiz. Huzifet hasfolundu. Hareketi dalil ula. Birinci dalın harekesi yani üstün hasfolundu. Ne oldu? Medde. Medde. Sümme sonra udgimet devam edilir, bitiştirilir. Fiddali saniyeti. İkinci dal ile. Normalde burada bu cezim de söz konusu değildi. İkisi bitir, bitiştirildiği zaman mecburen bir e, şedde söz konusu oluyor. E, birincisine hareke vermiyoruz çünkü harekesi hasfolundu, kaldırıldı. İkincisine bitiştirildi. Nasıl bir şey ortaya çıktı? Medde. Mudaaf fiil budur. Vel idgam. Şimdi idgamı anlatıyor. Hani tecvidde de idgam var. Tecviddeki idgamı biraz andırır bu. İdhalu dahil kılmaktır. Ehadil mütecaniseyn. İki tane aynı cins harften birini dahil kılmaktır. Girdirmektir. Fil ahari. Diğerine. Ve huve bu e, e, idgam konusu da ala selaseti enva'in. Üç tane nevdir. Üç bölüme ayrılır. En nev'ul evvelu birinci nev vacibun. İdgamı vacip olanlardır. Ve huve o da en yekune olmasıdır. El harfani iki harf. El mütecanisani iki tane aynı cinsten olan harf. Müteharrikeyni iki tane aynı cinsten olup ve e, harekeli olan harf. Ve yekunu ve yekunu şurayı düzeltelim. Ve yekunul harful evvelu. Birinci harf olur. Sakinen sakin olur. Ve sani ikinci harf harekeli olur. Müteharriken harekeli olur. Nahu medde. Birinci harf sakin, ikincisi harekeli. Medde de göründüğü gibi. Yani bu bu şekilde de okunabiliyor. Bu şekilde de yazılabiliyor. İkisinin yazımı aynı. E, dilim e, Kur'an-ı Kerim'e normalde Arapça lügatına bu şekilde girmiştir zaman içerisinde. Bunun idgamı da vacip oluyor. Nahu medde yemuttu. Uzat, uzadı, uzuyor manasında. En-nev'u sani ikinci nev caizun. Yani idgamı caizdir. Olmazsa olmaz değildir. Ve huve o da en yekune olur olması el harful evvelu birinci harf minel mütecaniseyni. İki tane aynı cinsten olan harfin birincisi müteharriken harekeli olur.
Vel harfu sani, ikinci harf ise sakinen, sakin olur. Ama bir sükunin aridin. Yani durulduğu zaman bir sükun söz konusu, bir e, sakinlik söz konusu ama geçildiği zaman o sükun ortadan kalkıyor. Nehu örnek lem yemutte, lem yemutti, lem yemuttu. Burada da görüldüğü üzere üç şekilde de okunabiliyor. Bi harekâtit dali, e, dal harfinin harekeleriyle. Asluhu, bunun aslı normalde lem yemuttu değildi. Lem yemduttu. Fenukilet, naklolundu. Hareketü dalil ula, birinci dalın harekesi naklolundu. Şuradaki hareke ötre da, naklolundu. İlel mimi, mime. Bir öncekindeki mime e, naklolundu. Feştema'as sakinani, iki tane sakin de bir araya geldi. İki tane sakin bir araya geldiği zaman okunmaz. Sümme, onun için sonra hurriketit dâlu sâniyeti. Hurriket harekelendi. Eddâlu dal, es-sâniyetu. Ee, ikinci dal harekelendirildi. O zaman lem yemutte, lem yemutti, lem yemuttu gibi bir okuyuş ortaya çıktı. İmma ya bir dammeti lem yemuttu gibi, ev bil fethati lem yem, e, yemutte gibi, ev bil kesrati ya da kesre ile lem yemutti diye okundu. Likevni, çünkü olması sükuniha, sükununun, sakinliğinin aridan, arizi, yani durulduğu zaman e, bir sükun söz konusu ama geçildiği zaman bu ortadan kalkıyor. Onun için bunun idgamı caizdir. Ennevu salisu, üçüncü ne? Mümteni'un. Yani mümkün değildir. İdgam yapılması söz konusu değildir. Men edilmiştir. Ve huve, o da en yekune olması el harful evvelu, birinci harfin olması minel mütecaniseyni, iki tane aynı cinsten birinci harfin müteharriken harekeli olması ve sani, ikincisinin de sakinen sakin olması, aynı yukarıdaki gibi ama bir fark var. Bir sükunin asliyin, asli bir sükun ile, yani sonradan durup geçmeyle alakalı olan bir sükun değil, kendisinden zaten kendisinde olan bir sükundan dolayı. Nahu medette ve mededine de olduğu gibi. Burada mecburen kendi sükunu olduğu için burada her, herhangi bir şekilde medte ya da medne diye bir okuyuş söz konusu değil. Mecburen açık bir şekilde, idgamsız şekilde okunması lazımdır. Onun için bunun idgamı mümtenidir, mümkün değildir. Medette, mededne de olduğu gibi. Ve imma mehmuzun, ya da mehmuzdur, yani hemzelenmiştir. Ve huvellezi, o mehmuz ki yekunu olur ehadu hurufihil asliyeti.
Hemzeten. Asli harflerden birisinde hemze olur. Ehadu hurufihil asliyeti. Asli harflerinden birisi hemzeten hemze olur. Nahu ehaze. Burada faal fiiline e, hemze gelmiş. Ehaze aldı, tuttu gibi bir manası var. Ve se'ele, burada da aynı şekilde aynel fiiline hemze gelmiş. Se'ele sordu, istedi gibi bir manası var. Ve kara'e. Burada da lamel fiiline hemze gelmiş. Bu da okudu gibi bir mana söz konusu. Fe inkânet, şayet olursa el hemzetu, hemze fi mukabeleti faihi, fael fiilinin mukabilinde olursa yüsemma isimlendirilir. Mehmuzul fai. Mehmuzul fa yani fail fiilinin hemzelendiğini gösterir. Bu şekilde isimlendirilir. Ve inkânet şayet olursa fi mukabeleti aynihi, aynel fiilinin mukabilinde olursa e, bu hemze yüsemma mehmuzul ayn. Aynel fiilinin hemzelenmesi, hemzelenmiş olmasını gösterir. Ve inkânet şayet olursa fi mukabeleti lamihi, lamel fiilinin mukabilinde olursa yüsemma isimlendirilir. Mehmuzul lam, lam el fiilin e, hemzelenmiş olmasını gösterir. Ve yukalu denilir lihazihil aksamu, bu kısımlar için aksamu seb'atu, yedi kısımlar denilir. Yecma'uha, bunların hepsini bir araya getirir. Hazel beyt, bu beyt bir araya getirir, getirir. Bu da aynı kaside şeklinde okunuyor. Sahihastu misalestu mudaaf lefifu naqisu mehmuzu ecvaf. Akıllarda kalınsın diye eskiden hem e, metin kitaplarını şiirsel bir üslupla yazarlardı, hem de e, beyit şeklinde yazılırdı ki hem okunduğunda hem de ezberlendiğinde kolay bir şekilde hafızada tutulsun diye. Küçük bir eklenti söz konusu. Daha deminki lem yemutte, lem yemutti, lem yemuttu ile alakalı. Burada bir ibare var. İzâ hurrike bis sakini, eğer sakin olan bir e, hareke harekelendiği zaman hurrike bil kesri, kesre ile harekelendirilir. En doğrusu budur. Üç şekilde de okunabilir. Buradaki lem yemutte, lem yemutti, lem yemuttu da üç şekilde de okunulabilir. Ama sonradan hareke verilen e, harflere en uygun hareke, harekelerin en hafifi olan esre olduğu için çok önemli bir e, kuraldır bu. Bunun da mutlaka ezberlenmesi lazım. Zihnimizin bir köşesinde durması için.
İzâ hurrike bis sakini, sakin harekelendiği zaman hurrike bil kesri, kesre ile, esre ile harekelendirilir. Bina kitabımız bitmiştir. Allahu Teala'nın izni, inayetiyle e, bu dersten sonra, bu kitaptan sonra İzzi kitabına başlanılacaktır. Güzelce tekrarlayalım Allah'ın izniyle. Güzel bir şekilde e, zihnimize farklı misallerle oturtmaya çalışalım. Ondan sonra bu kitabımıza, İzzi kitabımıza başlayalım inşallah. Allahu Teala yar ve yardımcınız olsun. Sizleri de, bizleri de e, dünyada da ahirette de bu ilimlerin bereketinden alıkoymasın. Bu ilimlerin memleket, e, bu ilimlerin e, bereketinden bizleri de sizleri de istifade ettirsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.